Evet değerli GalaStaff ailesi, bir vlog yanımıza da hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray değil mi hocam?
Kesinlikle.
Bugün GalaStaff Mersin ekibi olarak Süper Kupa maçını izleyeceğiz. Beşiktaş maçını. Saatler yaklaşık kaçı gösteriyor? Dur bakayım. Maça da hemen hemen 1 saat 45 dakika gibi süre var. Biz de bu süreçte deniz kenarına geldik. Serin serin oturalım istiyoruz.
Mersin sıcaklarında ya <laughs> en güzel yapılacak eylem.
Ya bir o var hocam da işte bir de dedik maçönü bir kritik yapalım. Doğan seni de alacağız bu tarafa biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Heh, tamam hocam. Peki hocam şimdi Gabriel Sara da geldi. Güzel oldu ama yetişmedi sanki.
Maç yetişse daha güzel olurdu. Yani madem 20 milyonu gözden çıkardın. Yani daha önce
Hocam ya 18 artı bonus bu arada Jardel'den sonraki rekor herhalde.
evet benim de bildiğim hatırladığım kadarıyla Jardel'den sonraki
16 milyon dolar mı? Tam öyle bir şeymiş herhalde ya, bilmiyorum da.
bonuslarla beraber 20, hatta biraz majör bonuslarla beraber 20'de biraz geçebilir galiba da tabii biraz zor bir ihtimal. Biz ona düz hesap 20 diyelim. Ama dediğim gibi hani bu fiyatı gözden çıkarsaydık keşke bir iki hafta önce bu tarz bir transfer olsa.
Ya hocam biraz da oyuncu iknası zor çünkü yazılan çizenlere göre galiba Okan Hoca falan çok konuşmuş, çok uğraşmış. Biraz zor oldu diyorlar ama olmuş. Neyse önemli o değil hocam. Peki maça geleyim. Ya klasik kadro çıkacağız. Ben ilk 11'i saymayacağım. İlk 11 az buçuk biliyoruz. Ne bekliyorsun maçtan?
Ya ben daha önce de söyledim. Yani hazırlık maçlarına sakın kimse aldanmasın. Yani hazırlık maçlarının tam tersi olur genellikle. Oyuncuları görmedir. Oyuncular ciddiye almıyor maçı. Galatasaray oturmuş bir kadrosu var. Ben daha önce de söylemiştim. O yüzden Beşiktaş'ın evet iyi oyuncular aldı. Ama transferleri yeni. Takımı daha bence tam oluşturamadılar. O yüzden bugün Beşiktaş zorlayacaktır illaki. Sonuçta Beşiktaş yani o da kolay bir kulüp değil.
Tabii canım o da söyle.
Ama ben maçı alacağımızı düşünüyorum.
Skor ver. Bak hocam sen hep söylersin. İddia oranını söyle, skor vereyim de. Galatasaray'ın 1.85, Beşiktaş'ın 3.10 olması lazım.
<laughs> Evet, ben bunu yayında hiç yapmadım.
Yok şimdi bunu şundan dolayı hatırlatıyorum arkadaşlar. Konya maçına gittik. Dedi ki Galatasaray'a kaç dedi gençler dedi. Dedim hocam 1.60 3-0 dedi. Harbi. Yani 3-1 bitti de neticede 3'ü bildi yani. Ondan soruyorum.
<laughs> Evet, bir iki maçta daha öyle oldu. 1.80'e kaç dedin?
3-10.
1.80'e 3.10. O zaman skor bir 2-1 gibi gözüküyor. İlk yarım saat kolay kolay gol çıkmaz diye düşünüyorum.
Valla ben açık konuşayım, Galatasaray ön alan baskısıyla başlar.
Büyük ihtimal öyle ama Beşiktaş da Galatasaray ön sistemini bildiği için kırmak isteyecektir.
Ya bilecekti hocam şey. Hocaları yeni ya.
Ya, takım da yeni zaten. O yüzden kendilerini göstermek isteyecekler. Bir de her zaman için bir takımda teknik direktör takım oturmuş da olsa yeni de olsa değişikliği her zaman olumlu sonuç.
Evet kamera arkası Doğan. Hoş geldin kardeşim. Peki sen ne bekliyorsun bugünkü maçtan?
Hoş buldum abi. Yani zor bir maç olacak. Kolay bir maç diyemem. Benim şahsi görüşüm. Okan Hoca'nın bir taktiği var bilirim. Rakibi ilk başta top oynatır bir süre. Beşiktaş'a onu yapabilir mi? Yapar. Yani bir süre top oynatabilir. Endişeye mal yok ya. Her zaman en büyük Galatasaray. Biz her yerden çıktık. Her türlü bu maçı kazanacağımıza ben inanıyorum. İnşallah da dilediğimiz gibi olur.
O zaman ne diyoruz? R R R ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Ra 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 Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
Arkadaşlar şu anda Adonis Kafe'deyiz. Bak hayatımda gördüğüm en garip Galatasaray fanı olabilir. Abi bu nedir ya? Doğan şunu sev bakayım.
Abi kanımı kessin sarı kırmızı akalım kaya Galatasaray.
Bak ben hep söylüyorum. Herkes en iyi Galatasaraylı ya abi. Ve hakikaten her gördüğüm insan benden daha iyi Galatasaraylı.
Atilla Karaoğlan son kontrollerini yaptı, düdüğünü çaldı. Süper Kupa başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz, hak eden kazansın.
Güzel, güzel. Hayır, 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 hayır.
Bu nasıl bir hata ya? Bu nasıl bir hata ya? Bu nasıl bir hata ya?
Golle başlıyor.
İcardi rekoru da kırdı. Ya bu nasıl bir hata ya?
1-0 önde başlıyor. Beşiktaş çok büyük bir hata Galatasaray savunmasında sevgili Cüneyt. Lasso.
Ya buna bak.
Juventus'ta başarılı. Sevilla'da takımlarda var. Çok büyük bir tecrübe ve
Ya
Ya bedava gol, yemin ederim böyle bir şey olamaz ya.
Beşiktaş sevindi. Golle başladı Immobile. Hoş geldin Immobile diyelim. İşte Beşiktaş'ın geliyor. Ekranlara böyle yansıyor. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor derbide Süper Kupa'da. Son golde büyük bir hata yaptı. Ciro Immobile gerçekten çok büyük bir karakter, çok büyük bir yıldız. Böyle bir hatayı affetmezdi, öyle de oldu. Immobile arkadaşlarıyla, taraftarlarıyla böyle paylaşıyor gol sevincini.
ya çok komik bir hata ya.
İlk dakikada, hatta saniyede 30. saniye civarıydı. Öne geçti Beşiktaş Süper Kupa'da. Şüphesiz bu erken gol maçın seyrini, senaryosunu da etkileyecektir.
Ben bu adamı beğenmiyorum. İnan kanalını bu adam çok iyi.
Ama stratejisi olacak. Bundan sonra mücadelenin Galatasaray karşıladı savunma. Torreira oyunu rahatlattı. Ön alandaki baskı Galatasaray adına sonuç vermişti.
Offside de yok.
Beşiktaş evet, bir sarı kart. Icardi gidecek sevgili Cüneyt.
Teknik faul, teknik faul.
Gidemeyince sarı kart çıktı. İşte izlediğiniz bu pozisyonun devamında. Şu Kerem Aktürkoğlu ceza.
Gol! Gol! Ya yürü git ya. Bırak ya.
Icardi de yardımcıya döndü. Pozisyon bu. Mustafa İlker Coşkun VAR merkezinde görev yapıyor.
Net offside.
Van Bronckhorst da bu şekilde işaret ediyor kenardan. Net bir offside'tı. Yakalamak zor değil yardımcı hakem için.
Ah be.
Başka bir şey yok.
Direkt vuruşu kullanacak şimdi Beşiktaş. Mert arkadaşlarından arkasına. Kerem hareketlendi o bölgeye. Kerem Aktürkoğlu.
Ya oha ya.
Yok ya. Offside yok.
Offside oğlum nasıl yok ya?
Önce Icardi, şimdi Kerem. Offside
İncele be.
Offside, offside.
riskini de göz ardı etmemek lazım.
Offside.
Başakşehir maçına dönecek.
Kontrol yapılıyor. Evet, şimdi direkt vuruş istedi.
Offside, offside. Ya rahat ol.
Günok endirekt vuruşu kullanacak. Beşiktaş'ta dakika 15.
Doğan, rahat ol.
Icardi ve Kerem'le topu alanda buluşturdu Galatasaray ama iki pozisyonda da offside bayrağı kalkmıştı.
Evet. Yok bir şey.
Derrick Köhn savunmanın arkasına sarktı.
Öldürdü.
Hey! Hey!
Savunma arkası koşular, derin paslar.
Adamı sikiyor.
Derrick Köhn yaptı ortasını da.
Faul!
Paulista o bölgede bir karşı atak şansı olabilir mi Beşiktaş adına?
Faul vardı. Net fauldü.
Top dışarı çıkıyor. Taç.
Net faul yok muydu?
Bu defa Köhn için bayrak kalkmadı Ender Bilgin.
Ya Kerem çok, ya Köln geç kalmış.
Doğru koşuyu yaptı.
Köln çok geç kalmış.
VAR merkezinden gelen
Köln değil, Apo gönderiyor onu.
pozisyonlara ilişkin o iki Topla birlikte ceza alanının dışına da çıktı. Şimdi Kaan Ayhan. Nelson yine baskısı var orada.
Oğlum ne yapıyorsun Nelson?
Rafa Silva'nın bu defa Muslera riskli bir hareket. Abdülkerim'i topla buluşturdu. Onun karşısında Raşit Savaş.
Burada bir bokluk var.
O ön alandaki Beşiktaş baskısı ilk
Ayakları kayıyor.
İşte yanlış krampon giymiş hep.
dakikalarda çok rahatsız etti Galatasaray'ın. Kolay çıkmasını, kolay top yapmasını engellemeye çalışıyor Beşiktaş.
Hayır, desteğe gelen yok, top almaya gelen yok.
Taç atışını kullanıyor şimdi. Svensson'la Beşiktaş. Bu bölgeye göndermek istedi.
Bravo.
Orada bir hata.
Yaz oğlum, Apo değilsin.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi.
Köşe vuruşu kazandı. Galatasaray sağda.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Savunmadan Köln'e doğru.
Evet.
Köln yerde kaldı, bir kez daha topla buluştu. Yerden pası. Kerem Aktürkoğlu ceza alanında. Kerem şut.
Vur!
Şimdi
Allah!
Hadi be!
Hadi Cimbom, haydi Cimbom, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi!
Ya Kerem.
Vursana! Vuracağım. Mertens vuracağın yerde niye vurmuyorsun?
Kerem ve Paulista. Pozisyonun içindeki iki isim.
Vuracak daha, vurması lazımdı.
Bu da Svensson mücadelesi. İkinci pozisyon bu da. Çizgi orta şansı. Savunmadan seken top. Yardımcı hakem köşe vuruşunu işaret etti.
Ya Kerem atacağın pasın ayarına ya.
Abdülkerim'in bir müdahalesi var. Rafa Silva görüntüde.
Ya hakikaten bir esprileri yok ha, ciddi manada bir esprileri yok.
Silva'nın ve Immobile'nin gelişi Beşiktaş'ın çehresini değiştirmiş. Sağ taraftan köşe vuruşunu kullanacak.
İkinci yarı Zaha Barış konu bitti.
Alper ceza alanında. Paulista'nın orada müdahalesi var. Barış Alper.
Vur!
Cimbom olursan bizim canımız, sarı kırmızı akar canımız, seviyoruz seni. Başroldeki iki isimdi.
İyi ki gol olmadı lan. Bardağı dönerdi bu ha.
İkisi
Ya bu kadar boş kalmamalı.
Rafa Silva, Gedson Fernandes bomboş kaldı orada. Rashica orta şansı yerden ceza alanına gönder. Okan Buruk, Rashica topla buluştu. Kön arkasında.
Tekrarı mı bu?
Rashica ceza alanına girdi, topla birlikte son çizgi çevirmek istedi. Kön müdahalesi. Köşe vuruşunu Beşiktaş kullanacak.
Abi satın bunu, 8 veriyorlarmış. Verin gitsin 8 abi.
Köln ikinci golde de o kendi bölgesi.
Verin.
Sıraya doğru kazandı bu topu ama sonrasında Ziyech geldi.
Ya Ziyech bomboş bak şu an, yatsana ya.
Batshuayi ile oynadı.
Vur.
Batshuayi ceza alanında
Yapma! Yapma be!
Allah'ım.
Tecrübeli bir isim Paulista.
Ya ne yapıyorsunuz abi siz ya?
Kritik bir müdahale yaptı.
Ne yapıyorsun ya?
Sonrasında da top taça gidiyor.
Çek sağ vur ya.
Rafa Silva taça gönderdi.
Bu nasıl bir rahatlıktır ya?
Oyuncu değişiklikleri yapılıyor.
Evet, Ziyech'i alıyor.
Sayılı Yunus Akgün önü kapandı, çevirdi içeriye Mert. Ön direkte Akgün topun sahibi oluyor.
Bitti gitti bu maç bitti. Bu maç bitti gitti.
Sıfatına sıçayım seni.
Gitti bu maç bitti. Ben sana söyleyeyim.
Yeniden izliyoruz. İşte yaşananlar.
Oğlum topa basma diye bir şey var. Topa bassana ya.
Yunus Akgün
Rafa Silva takip etti onu. Eğer yanılmıyorsam şu ilk gördüğüm görüntü Rafa Silva.
alabilecek mi? Batshuayi
Ha gayret.
Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor?
Ndombele amına koyayım, Ndombele.
dışına çıkıyor. Şimdi Batshuayi.
Rafa Silva solda, Onana ortada bir 4-3-3 gibi.
Ya Yunus oynasana, basit oyna ya.
Orada müdahale etti.
Ya çok ciddiyim. Hiçbir esprisi olmayan bir maçı bu kadar kötü oynayarak yenebilir çok.
Ya hazırlık maçında kendini yırtan adamı sen Süper Kupa'da oynatmıyorsun Okan Hoca ya. Zaha gibi adam olmuyorsun oyuna. 72 dakika oldu ya.
Oğlum korner la. O kadar da değil korner.
Yerde kaldı Göztepe rakibinde. Oyun devam ediyor.
Ver sola ver.
Köln topu sahibi Köln.
Ya artık ver ver.
Topuna Beşiktaş yakalıyor.
Ver.
Rafa Silva. Top kaybı.
Çıkar ayağından şu topu ya.
Beşiktaş'a geçti. Rashica'nın olduğu bölgeye hızlı bir top. Rashica yetişemiyor o topa.
Neyi bekliyorsun artık? Neyi bekliyorsun? Çıkar şu ayağından. Sağ mı göremiyorsun? Kör oğlu kör.
Abdülkerim Bardakçı. Zaha'nın pası Kerem Demirbay. Kerem.
Oğlum sağ bomboş bomboş sağ.
Beşiktaş'ta kaldı.
Kör müsün?
Şimdi 3'e 3. Pozisyon buldu Beşiktaş. Immobile gidiyor. Immobile. Immobile pasını da verdi.
İzleyin. İzle baba izle. İzle.
Rafa Silva uzaktan vurdu.
Tamam 3-0.
Out'a gidiyor top. Çok uzak mesafeden Rafa Silva şutu çekti.
Şu dakikada bir gol attık attık atamadık geçmiş olsun.
O top out'a gitti.